Şimdi ben nişanlıyım on yedi yaşında. Benim sevgilim de e, Kemer'de çalışıyor. Çok yakışıklı bir herif, tamam mı? Çok böyle hani hoş bir herif. Yedi lisan biliyor pezevenk. Halıcı, halı dükkanında çalışıyor. Yanında derici var. Her türlü indiriyorlar komisyonlar, komisyonlar. Bu da Aslan Burcu, ben de Aslan Burcu'yum. Beraber çıkıyoruz, takılıyoruz. O zaman da bakirelik çok önemli bizim için. Hani verdim, vermedin. Biliyorsun ya hani gidiyorsun her türlü sevişiyorsun, mevişiyorsun. Yok sürtünme, yok aman, yok ay dokundum. Ay yok birazcık daha falan. Hani siz erkekler yapıyorsunuz yani böyle. İşte bakirelik önemli. Senin tabii ki girmemen lazım.
Hmm.
Sen sürtüne sürtüne geliyorsun tabii ki. Biz nişanlıyken öyleydi.
Hmm.
Yani çünkü alamıyorum ya, sürtüne sürtüne geliyordu.
Ha.
Ben de tabii ki bu hani evleneceğiz diye üç ay sonra evleneceğiz hesabı. Ben buna bir verdim. Tamam mı?
E, aa.
Tabii. Nasıl olsa üç ay sonra evleneceğiz yani. Şey çalıyor bak. E, fonda Don't Cry Tonight Baby. Yani ağlamadan <laughs> ver yavrum.
Ha. <laughs> E,
<laughs> Tamam mı? Don't Cry Tonight. Var ya parçası.
evet, evet, evet.
Bu böyle şeyler yapmış işte, mumlar falan filan. Karşındaki resepsiyonist çocuk işte bir tane çiçek getirdi. Bir Nisan ya. Aranjman yapmış böyle. Kapağını açınca böyle zıt diye yılan çıkıyor. <gasps> Falan. Hani korkarsın, anladın mı? Çiçek zannediyorsun ya onu. Alayım Cako'ya götüreyim dedim. Benimkinin adı da Jako. Jaco'nun da e, ev arkadaşı var. Akın. Ortak buluşulan bir salon var ama herkesin odası var. Yani herkes özel hayatına kendi odasında takılıyor, anladın mı? Herif izbandut gibi durdu şeye, kapıya. Dedi kanka giremezsin. Dedim manyak mısın oğlum sen, çekil. Yok dedi kanka giremezsin.
Kim dedi bunu?
Akın şeyi var ya, ev arkadaşı.
Ha.
Kapıya dayandı şimdi.
Aa.
Mesela senin ev arkadaşın olduğunu düşün. Anladın mı?
Tamam, anladım, anladım. E,
Sen karıyı e, şey yapıyorsun, pompalıyorsun orada. Ama senin normalde nişanlın geliyor eve.
evet, anladım.
Evet, senin ev arkadaşın ne yapar? Hani yani kanka müsait değilim.
Kanka girme.
Öyle ben, ben benim işim var. Dedim ki sikerler aman okuyayım. bir Nisan dedim. beş dakika dedim zaten şey yapacağım. Cako'ya geçeceğim dedim. Kanka dedi o burada değil dedi. Tamam dedim, o zaman salonda beklerim. Ya kanka müsait değil dedi. Bu arada da bunların içeriden ses geliyor, tamam mı böyle? Ahlar, uhlar.
Aa.
Oo ne güzel. <laughs> Bu ses bana çok tanıdık geldi yani.
E,
Allah Allah, bu bizim malın sesi değil mi yani? Ben bu malın sesini her yerden tanırım yani.
e,
Aa çocuğu ben böyle bir çek, çekil dedim amına koyarım. O da zaten el verdi yani. Çok da zorlamadım ama. Ben kapıya bir tekme insan bir, bir, bir koydum tekmeyi kapıya.
hmm.
Ses içeride kesildi.
Direkt durdu yani, anladın mı? Aç dedim ibne kapıyı. Açar mı? Açmaz tabii ki. Ben de aldım alyansı. Attım şeye, kapıya. Koşa koşa. Bu da elinde ayağındaki donla benim arkamdan koşuyor. Şeyde, e, kemerde, caddede herkes bizi izliyor. Bu bağırıyor Demet bekle diye. Ben tabii hiç koşuyorum yani.